Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açılımı yapacağız. Biz bugün e, bu Xiaomi'nin Mi Robot Vacuum Mop iki süpürgesini aldık. Şimdi birlikte bunu sizler için açacağız. Sevgilim burada sen istersen bana yardım et.
Nasıl, ne yapayım?
Sadece burayı çek. Evet, şimdi sizlerle birlikte açacağız. Ben de ilk defa açıyorum. Şöyle yapıştıralım. Bakalım kutu içerisinden neler çıkacak. Ay. Faturamız burada. Heh. Evet. Öncelikle şu bölümü açabiliriz. Şöyle bir tane şarj galiba bu şarjı kab- kablosu.
Başlık var mı ayrı? Ha, yok.
Bu da e, süpürgemizin evi.
Nasıl?
Evi.
Evi mi?
Şarjı bittiğinde kendi geliyor, buna şarj oluyor.
Yok artık.
Evet. Bunu, bunu arkadaşlar sabit bir yere e, e, prize takıyorsunuz. Süpürgenizi çalıştırmak istediğinizde çalıştırıyorsunuz. E, hiçbir şekilde kendiniz geri götürmüyorsunuz yerine. O şarjı bittiğinde kendi yerine gelip şarj oluyor. Bu da onun adaptörü. Şöyle, evet, kendisini görüyoruz. <clears throat> Bakalım bakalım. Şu şekilde beyaz renk tercih ettik biz. Ay çok güzel duruyor gerçekten. Şu ne kız, kamera mı bu?
Aa.
Bak buradan kendi manuel olarak çalıştırabilirsiniz. Burada evine bastığınızda evine gidiyor zaten. Ee, daha sonra özelliklerinden...
Bunu telefondan da komutla evine gönderebiliyorsun değil mi?
Tabii tabii. Ama o kendi gidiyor zaten. <clears throat> Çok seviyorum. Özelliklerine değinecek olursak arkadaşlar. Şurada şunları çıkarıyorsunuz. Şu tarafta da var.
Sen sanki biliyormuş gibisin daha önce.
Evet, ben araştırdım çünkü araştırmalarıma göre buna karar verdim. Şu gördüğünüz e, olay arkadaşlar bir yere, yani kap, koltuk altlarına falan girdiğinde darbeleri engellemek için yapılmış.
Abi çok iyi ya. Vo- Volvo'nun düşündüğünü.
Evet. Aynen işte araba modelleri öyle bir şey anlatmışlardı. Onu dinlemiştim.
Evet.
Şöyle arkasına gelecek olursak şu şekilde e, dönmesi için e, teker var ön tarafta. Arka tarafta iki tane tekeri var. Burada bir tane işte e, süpürgesi var. Şuraya da sanırım şu fırçanın bir tanesini koyuyor. Bir tane var bunda.
Şu e, fırçalar da arkadaşlar e, <clears throat> süpürgemiz giderken buradaki e, yani şu taraftaki tozları buna aktarsın diye şuraya. E, bunun iki model böyle iki tane fırçalı olanları da vardı. Bu tek fırçalı. Bunu kendiniz takıyorsunuz buraya. E, başka kutu içeriğinde bayağı bir <laughs> kalın bir kitapçığı var. Ne gerek varsa buna. Şurada da arkadaşlar bu da hem e, silme işlemi yapabildiğinden hem süpürge hem silme. Şöyle bir e, parçası var. Şu şekilde bir adet bir adet bezi.
Aa, bu çok iyiymiş.
Burası da arkadaşlar su doldurma alanı. E, burasının içerisine su doldurup bütün evi e, bu suyla, bu şeyle siliyor süpürdükten sonra. Şimdi bunları nereye takıyorduk kız biz? Bunları tam net göremedim ama. Ha, evet arkadaşlar bunu bu şekilde ha, bu taraf. Bunu bu şekilde tık diye geçirebiliyorsunuz. Ee, bunun için cihazı kaldırmanıza da gerek yok. Böyle bir, bir tık ağır cihaz.
Ağır mı peki?
Bizim koltuk altlarına da çok rahat girer. Zaten her yere çok rahat girer. Ee, bunu arkadaşlar e, sadece silme işlemi yapmak istediğinizde takıyorsunuz. İstemediğinizde zaten silmiyor. Nasıl çıkıyordu geri? Heh. Kenarlarda böyle kipsleri var. Onları bastırarak çıkartabiliyorsunuz. Şimdi bunun haznesi neredeydi ya? Arkadaşlar haznemizi e, yani dolmuş haznemizi temizlemek içinse burayı açıyoruz. Bu ön tarafta olan yeri. Burada da bir kağıdımız var. Zaten burada gösteriyor. Şu şekilde, şu şekilde. Yani buradan bunu çıkartıp çıkarttıktan sonra şu ok kısımlarından açıyorsunuz arkadaşlar. Çöpünüzü döküp geri kapatıp yerine koyuyorsunuz. Bu şekilde. Olay bu. Şurada Wi-Fi, e, Wi-Fi işareti var. Şurada da reset var. Bu reseti arkadaşlar bir kürdan ya da bir iğne yardımıyla yapabiliyorsunuz. Böyle bir hemen basılacak bir şey değil. Wi-Fi'da e, ürünümüz bağlandığında, çalıştığında burada yanıp sönüyor zaten. Çok güzel anlatmıyor muyum? Şu an şarjı yok galiba. Bir bakalım. Var. Açıldı. Evet. Ha şunu şey konuşuyor şu anda. Şunu bağlamak gerekiyor sanırsam. Bu nasıl bağlı? Ha, tamam. Şeyi yok diyecektim, fişi.
Bunun evini, e, evinizin en rahat köşe, köşesine ayarlıyorsunuz, e, prize bağlı olmak şeklinde. Oradan değiştirmezseniz eğer, e, sürekli evini bulur ve gider. E, değiştirmemek gerekiyor yani evin yerini. Ben şimdi size göstermek için şuraya bir bağlayacağım. Nereye bağlayayım? Şunu çıkarabiliriz artık. Emre Bey.
Çok karanlık oldu ya.
Ama şeyi göstereceğiz zaten. Oynayacak gidecek ya. Şöyle şu şekilde bunu taktım. Şunları bir kaldıralım buradan. Şunu da takalım. Şimdi buradaki tuşumuza, yani evine git tuşuna bastığımızda evine gidiyor arkadaşlar.
Aşkım daha evini bilmiyor.
Şarjım yok diyor. Tamam, şarj olması için evine gidecek.
Evin burada kuzum.
<laughs> Evsiz kalma kızım. <laughs> Evine git. <laughs> Şu anda kendini ee, tarıyor.
Aşkım Kuzey bunun ağzına sıçar biliyor musun?
Aa, gidiyor valla.
Gel baba.
<laughs> Evimizin yeni üyesi. Tatlım.
Çarpma çocuğum, çarpma.
Şunu bırak. Bak evine gidiyor. Nasıl görüyorsun değil mi?
Ben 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 buradayım. Gel. Gel.
Gel baba.
Gel. Ben bu kadar güzel gel.
Helal olsun. Şarj olacak arkadaşlar. Şarj yok. Ama <laughs> ama e, ben şarjing diyor zaten.
Heh, ye mamanı.
<clears throat>
<laughs> Şarj bitiyor zaten.
Ama ben eğer e, çocuğun odasına gitmiyor.
Ne deseydin ya.
Arkadaşlar şu an Kuzey uyuyor ve bu robotun gerçekten hiç sesi yok. Çok sessiz ve güzel çalışıyor.
Gel babacığım. Gel buraya.
İlk önce burayı temizle Katya.
Gel babacığım.
<laughs> Geliyor la.
Aferin oğluma gel. Gel oğlum. Aferin sana ya.
<laughs> Babacım geldim.
Aferin sana ya. Gel oğlum. Tamam. Gel.
Dur bak çarpıyor diye gidiyor.
Gel. Gel buradayım gel. Gel.
Çarpıyor. Dur koltuğun altına girsin.
Mor olan ne? Benim sevdiğim şu abi. Bunu böyle akülü araba gibi oraya buraya sürebiliyor mu?
Hayır ya. <laughs> Allah. Aha giriyor koltuğun altına. Gir aşkım, oralar çok pis. Arkadaşlar bugün ben bu evi bugün süpürdüm. Bakalım e, süpürgesi bittikten sonra neler çıkacak. Toz haznesinden.
Onu mu çekeceğim?
Şu halı benim çok sıkıntı ya. Ha, pislik vardı orada <laughs> aldım. Şu şeyin hala da ev temizlediğine inanamıyorum.
Neyini?
<laughs> Ne derler? Vloglarda nasıl e, çalıştığını vesaire gösteririm.
Memnun kaldım mı kalmadım mı?
Memnun kaldın mı kalmadın mı?
Evet, onları anlatırsın.
Bu böyle bir kutu açılımı videosu olsun. Ee, bir sonraki vlogda da zaten bundan bahsederim. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen. <laughs> Videomu sonuna kadar izlediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.